Çok geçmiş olsun. Şöyle yanmayan yerlere doğru.
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır.
Hayır.
Hayır hayır.
Oğlum hortumun ucunu bana verin bir tane.
Aa.
Aşağı insem de bozulacak. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Hayır.
Evet, ne yemek yapacaksın bakalım?
Ne istiyorsun?
Yani
Şey diyormuşum değil mi? Kilit.
Efendim?
Patlıcan yaptım, yiyeceksin mi?
Allah kahretsin.
İyi misiniz? Var mı şey?
İyi misiniz komiserim?
Oo.
Ha işte öyle oldu aynen. Bana da böyle oldu. Bana da böyle oldu.
Ne oldu?
Bana da böyle oldu amına.
Ya sizin aklınızı ya.
Diğer attılar.
O ne elliyim?
Bul bara yattın.
Tarihçi online.
Evet.
Ben diyorum ki bu arabaya kocaman bir pit demiri takayım.
Hangisi? Tamam.
Kevin.
He.
Yat yere aslan.
Şu yalvarırım kemerini tak yoksa boyuna dolayacağım o kemeri.
Aç mısınız?
Acıktınız mı?
Lan oğlum.
Lan oğlum.
Ben mi talebim olmadı ki böyle bir talebim amına. Ben medikal yardıma ihtiyaç. Ben istemedim, böyle bir talebim yok ama. Ben şikayetçiyim bundan.
Miydin?
Gebereydim amına. Ben ölmek istiyorum amına bu orospu çocuğuna faturayı için.
Ö- ölmek mi istiyorsun?
Hayır, istemiyorum.
Ato Nesle'ye getir hele.
Beyefendi, hastane içindeyiz. Biraz sakin olun.
Oğlum ölmek istiyormuş lan.
Yanımda yürürken biri fatura attı bana doğru ya.
Biraz daha kişiyle.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Aa! Aa! Yanıyorum. Hastayı bıraktınız amcıklar.
Yavaş amına.
Yavaş ol.
Ananı sikeyim. Tamam tamam. Bu, bu benim şansımdı.
Aman vay. Aman vay, getirmişem kutuyu, getirmişem kutuyu, kutuyu getirmişem Osman'ın götüne sokmuşam, <laughs> sokmuşam, sokmuşam.
Sokmuşam.
Amele Osman.
Kıyafetsiz.
Hadi kolay gelsin.
Yalan beyanlar güzel.
Hayır ben ben Kantan soyluyum demedim.
Ceza, cezanız katlanıyor.
Bana K T S diyebilirsiniz dedim.
Dedi.
Evet ben K...
Hüsnü Çoban lan.
Hüsnü Çoban.
Güzel, güzel.
Amirim.
Hüsnü oğlum söylemeseydin Hüsnü.
Amirim yapmayın amirim yanlış
Amirim ne olur soymayın.
Amirim yapmayın.
Lazım lan.
Param lazım.
Param lazım.
Amirim bir zamanlar bu benzinlik
maaş.
Kazanamıyoruz, kazanamıyoruz P D'den, kazanamıyoruz canım benim.
sizindi. Kazanırsınız, kazanırsınız.
Amir de, amir de kazanamıyorsa biz ne yapak bırakak
Tabii
Hüsnü abi Hüsnü abi.
Amirim hem dalıp hem kasa soyuyor. Helal olsun.
Hüsnü'ye de ver, Hüsnü'ye de ver.
Kendini falan yak.
Götür.
Yerden yere at.
Hüsnü gel lan yarra şey çerez ya. Aa!
İyi misin lan?
Tamam yarrağımı yeme çerez ye.
Çarpıldı çocuk.
Aracının benzini mi eksik? yirmi üç numaralı benzinlik. Tam ihtiyacın olduğu yerde.
Aa kaçak benzin. Haya en sevdiğim hayalim. Dur pompayı yavaşça dediye sokuyorum. Şu an yavaşça pompalıyorum. Şılap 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 şılıp şılıp pompaladım. Aa. Bakayım. Aa depo full. Nasıl?
Artık öyle. Öyle öyle. Cidden öyleymiş bu arada. Ben de onu teyit ettim. Görüşürüz.
Direkt onun içine koştu.
Kim konuştu lan?
Orada. Merdivende.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bir şey yapmıyoruz abi.
İki erkek çarlan içinde.
Yok yok bir şey, bir şey yok ya.
Ya bir şey yok abi ya.
Lan yavaş lan! O nasıl geliş?
Çok özür dilerim memurum.
İnşallah arabam araba çarpmaz ya.
Bilenler bilir, Family taksi vardı, bilir misiniz?
Yapma çocuğum. Yapma evladım. Bak adam kaçıyor. Hayır kesin biliyor.
Ne be? Ben bilmiyorum.
Bu kaçış onun kaçışı.
Evet, biliyor ondan biliyor.
Ben bilmiyorum valla. Ama bilmediğim iyi bir şey galiba.
Artı on sekiz sektörü hakkında konuşuyorlar.
baş. Ha anladım, çok iyi. Evet, ben böyle şeyleri bilmeyi tercih etmiyorum, teşekkürler.
Bir de fake'in tam tersi var, onu biliyor musun?
Nasıl?
Saadettin.
Önce sikiyor sonra mı götürüyor? Ne yapıyor amına?
<laughs>
Ne oldu be?
Kimi arayacaktın lan ben?
Boyun kadar çocuğum var. Yaptığına utanmıyorsun ya.
Çocuğumun önünde ağlıyorum. Açım aç. Ağlama babam.
Bugünlerde geçemiyorum. Bugünlerde geçiyoruz.
Senin sikin yani taşan sağ olsun babam.
Tövbe tövbe.
Sikisi aşağı sağ olmuş zaten, yirmi tane çocuk yapmış.
Biz bu arada hazırız.
yirmi mi?
Ha,
Baba. yirmi ne ya?
Oğlum, oğlum sen anan yaşıyor muydu, ben onu hatırlamıyorum.
Aman koyayım, sen kaç kişiyle evlendin?
Çaktırma, ben sana çıkınca anlatırım.
Şimdi sen ne çocuğu oldun biliyor musun?
Oo.
Söylesene Allah için söyle, ne çocuğu oldun?
<laughs> Babana sorun, o daha iyi bilir. Lan yirmi çocuk.
Şşş.
Baba bu bana ne diyor baba?
Yok yok yok, seni kandırıyorum, yok öyle bir şey.
<laughs> yirmi çocuk yaptım demedin mi bize? Nasıl kandırıyorsun çocuğu? Çocuğa söylemedim mi yirmi kardeş olduğunu?
Senin annen de benim iki tane çocuğum var.
Sıfır
Amına koy.
Biz mi yaptırdık?
Striptiz ya.
Lan ya oğlum ananı.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
dört nolu kırk bir iki yüz on bir on seksen siyasi seksen.
Şahısan aracı istiyor baş.
Zannetmiyorum ya. Teşekkür ederim.
Memurum.
Doktorum.
Memurum.
Lan.
Doktorum.
Memurum.
Doktorum.
Memurum.
Doktorum.
Memurum.
Doktorum.
Şey,
Kimseler duymasın.
yedi yüz yetmiş sekiz iki yüz elli sekiz elli üç seksen.
Gözler yalan söyleme.
Merhaba. Aleykümselam. Neyse demek ki ilaç tarafına bir git konuş. Bu saat kaç?
tamam, Orayla da konuşalım.
on dört otuz. Kaçırma derim. Birazdan yemeğe çıkar onlar.
Gerçekten mi?
Tabii tabii.
Ben bir koşayım. Teşekkür ederim abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, serbest.
Ne oldu ya, nereye koşuyor?
Ruhuna el Fatiha.
Siktir et.
Ne koşuyor ya?
Kaldırıyormuş.
Bir şey yapacakmış.
Ben gideyim de şunu bir tur vurup geleyim.
<laughs> Bunu ben diyecek.
Amına koyayım.
Merak ettim oğlum tadını lan. Burada bulamıyor.
Hepsi bak, bana girip çıkan yok.
Bulsam
Siz bununla çalışıyorsunuz. Allah'a emanet göte mukayyet diyorum ben.
Allah öyle. Bundan sonra giyeceğim çelik donumu. Devam.
Çelik don ne?
Metalden yaptırıyoruz özel.
Şey, çelik don işte.
Deleriz.
Deldim şu an. Ne şey mi bu anasını darbeli matkap mı bu? Öyleyse yani.
Hocam mantıken dünyanın en sert maddesi elmas ise artık değil.
Şey-
Ya bir şey soracağım.
Hesabını yap.
Bu deleriz mi dedi.
Lan govayım, govayım senin, git işini yap burada, ne şey yapan tükürün.
Aa, Demir Hoca nerede? Onunla bizim bir işimiz vardı.
Del, delme işi mi?
Yok, o benim bir problem vardı, bir sıkıntım vardı, onu araştırıyordum ben.